Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Önceki videolarımızda P C R ve aşı dayatmasının hukuksuz olduğunu, yapılan bu zorbalığın tek amacının aşı dayatması olduğunu, aşı olmayanların on haklı sebebini delilleriyle anlattım. Şimdi sizlere Sağlık Bakanı'nın hukukun ve yetkisinin sınırlarını fazlasıyla aşarak velilerin izni olmadan okullardaki çocuklara rastgele P C R testi yapılacağına yönelik akla ziyan açıklamasını konuşmasında bundan daha önemli bir husus olmamasına rağmen laf arasında bunu da söylemiş olayım diyerek nasıl geçiştirdiğini, milletimizin tepkisini ölçmeye çalıştığını ve çocuklarınızı korumak için ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Politika yapmayı hızlı öğrenen Sağlık Bakanı dün yaptığı açıklamada bazı okullarda velilerin iznini almadan çocuklara rastgele P C R testi yapacaklarını söyledi. Sağlık Bakanı söylediği söze kendi dahi inanmasa da aslında kendince milletimizin nabzını ölçtü. Konuşmasındaki en önemli kısım bu olmasına rağmen işte bunu da söylemiş olayım diyerek kendince önemsiz gibi gösterip milletimizin de tepki göstermemesi için laf arasına sıkıştırdı. Sağlık Bakanı diyor ki sizin vereceğiniz tepkiye bağlı olarak okuyan çocuklarınıza sizden izin almadan P C R testi yapacağız. P C R sonuçlarının da yüzde elli olasılıkla yanlış çıktığını biliyoruz. P C R testinin hatası sayesinde çocukların çoğunun testi pozitif çıkacak. Biz de bakın bu çocukların bazılarının testi pozitif çıktı. Tüm okullardaki çocukları aşılamak zorundayız deyip ikinci aşamada bu sefer çocuklara velilerin rızası olmadan aşı yapacağız diyor. Sağlık Bakanı zannediyorum ki söylediği sözün ardındaki niyeti anlamayacağımızı düşünüyor. Bu aziz milletin çocuklarına velilerin rızası olmasa da P C R testi yapacağız. Yani bir sonraki aşamada da aşı zorunluluğu getireceğiz diyebilme cüretini nereden buluyor? Muamma. Ama ve lakin açıklamayı yaparkenki psikolojik hali ve böylesi mühim bir konuyu bunu da söylemiş olayım diyerek açıklaması bize şunu gösteriyor ki yaptığının hukuksuz ve zorbalık olduğunu, bu milletin bu zorlamalara müsaade etmeyeceğini kendisinin de bildiğini, bu sebeple de konuşma arasında bu dayatmayı da oldu bittiye getirmeye ve milletimizin tepkisini ölçmeye çalıştığını görüyoruz. Çocukların zorla aşılanması demek, aşının ilerideki etkileri bilinmediğinden ve üreticisi de sorumluluk kabul etmediğinden geleceğimize yapılan muhtemel açık bir saldırı demektir. Sağlık Bakanı mesele çocukları olduğunda bu milletin nedenli büyük bir tepki vereceğini, kesinlikle buna müsaade etmeyeceğini tahmin mi edemiyor, yoksa tahmin ettiği halde zorbalığı uygulamak zorunda mı kalıyor? Sizin takdirinize bırakıyorum. Sağlık Bakanı'nın dahi söylediğini yapabileceğine inanmadığını ve milletin nabzını yoklamaya çalıştığını anladık. Peki Sağlık Bakanı'nın uyguladığı hukuksuzluğa karşı ne yapacağız? Hasta Hakları Yönetmeliği'nin yirmi dördüncü maddesi açık ve nettir. Tıbbi müdahalelerde hastanın rızası gerekir. Hasta küçük ise velisinden izin alınır. Velisi rıza göstermiyorsa müdahalede bulunmak tıbben gerekli ise mahkeme kararı gerekir. Yani müdahale için tıbben bir zorunluluk, acil müdahale gerektiren bir hastalık olmalı. P C R testi yapacağız diye bir tıbbi zorunluluk mu olur? Hiçbir hastalığı bulunmayan çocuğa velisinin rızası olmasa da P C R testi yapacağız demek özgürlük tanımaz, hukuksuz, akla ziyan bir açıklamadır. Burada gözümüze baka baka P C R testinin yanlış sonuçlarından faydalanıp tüm öğrenciler zorla aşılamaya çalışılmaktadır.
Bu hukuksuzluğa kesinlikle rızanızın ve muvafakatinizin olmadığını, sizden izinsiz çocuklarınıza böyle bir müdahalede bulunulmasına asla müsaade etmeyeceğinizi, öğrencilerden sorumlu okul yöneticilerinin size haber verilmeden böyle bir müdahalede bulunulmasına izin verirlerse onlar hakkında da açıkça suç duyurusunda bulunacağınızı hem çocuğunuzun okuduğu okuldaki yönetime hem de bulunduğunuz il, ilçe milli eğitim müdürlüklerine açıkça bildirin. Açıklamaya mail adresimi bıraktım. Size mail üzerinden göndereceğim dilekçeyi kendinize uygun şekilde doldurup imzalayarak verebilirsiniz. Evrağı verdiğinize dair bir kağıt muhakkak alın ki elinizde bunu bildirdiğinize dair bir evrak bulunsun. Bizler sizin sesiniz oluyoruz. Bu hukuksuzluğu sözümüzü sakınmadan gözler önüne seriyoruz. Sağlık Bakanı açıkça hukuk tanımayıp velilerden izinsiz çocukları aşılayacağını canlı yayında söyleyebiliyorsa ona verilen hakikatleri söylediğimiz bu cevabı da her yerde paylaşın. Bakın tepkiniz ölçülüyor. Elinizden hiçbir şey gelmiyorsa bu videoyu tüm sosyal mecralarınızda yayın. Ne kadar çok vatandaşımız hakkını bilir ve korursa aşı zorbalığı ile topyekün mücadele edebiliriz. Malcolm X'in dediği gibi bütün uyuyanları uyandırmaya bir tek uyanık yeter. Ben gerçeğin peşindeyim, kimin söylediği önemli değil. Ben adaletin peşindeyim, kim için veya kime karşı olduğu önemli değil. Abone olarak bizi takip edebilirsiniz. Sağlıklı bir ömür dileriz.